Merhaba arkadaşlar. Bu ders itibariyle artık iş ve enerji konusuna giriş yapıyoruz. Ben olabildiği kadar pratik anlatmaya çalışacağım. Önce işin genel tanımı, ardından kinetik ve potansiyel enerji ve son kısımda da enerji korunumundan bahsedeceğim. Ve genel olarak da bu ders kapsamında her şey enerji korunumuyla çözülür. Yani baktığımızda bütün sorular enerji korunumundan gelir. Olabildiği kadar o kısmı bağlamaya çalışacağım. Çok uzatmadan derse başlayayım. Burada gördüğünüz gibi iş ve enerji dedik ama aslında iş enerjinin bir alt koludur. Ve işi biz W harfiyle gösteririz. Ve kuvvetin yaptığı, kuvvetin yol ile yaptığı sonuca biz iş ismini veririz. Basit anlamda iş eşittir diyoruz. Kuvvet çarpı yol olarak tanımlıyoruz. Ama tabii burada hangi yol, yani hangi yol bizim için iş ortaya çıkartıyor? Bunu iyi anlamamız gerekiyor. Şimdi varsayalım şöyle bir yolumuz var. Bu yol üzerinde de bir tane kutucuk var. Ya biz bu kutucuğu bir yöne doğru çekiyoruz diyelim. Ya da açılı olarak çekiyoruz diyelim. Yanında örneğini de görüyorsunuz zaten. Burada arkadaşlar temel prensibimiz şu. İş her zaman yola paralel olarak yapılır. Yola dik olarak yapılan duruma ya da sonuca biz iş demiyoruz. Yani şöyle iki tane kuvveti olduğunu varsayalım bunun, değil mi? Kuvveti çekiyorsak iki tane bunun kartezyen koordinatı olacaktır. Biz F X ile bu yol boyunca yaptığımız hareketi iş olarak tanımlıyoruz. Varsayalım burada delta x kadar yol alınmış olsun. Bu da F Y olsun. Yani şöyle diyebilirim. Burada zaten anlattık. Şunu hatta F X desek belki şu anlatım için daha doğru olacaktır. Burada F Y iş üretmez. Güzel. Hemen bununla pratik olarak başlamış olalım. Burada tabii skaler çarpımın önemi ortaya çıkıyor. Bir önceki derslerde vektörlerde anlatmıştık. Skaler çarpımda biliyorsunuz şöyle bir gösterim yaparız. Ve bu gösterim vektörlerin aslında skaler olarak çarpıldığını ve skaler büyüklük olarak da bu şekilde ifade edildiğini bize gösterir. Başka bir ifadeyle skaler çarpımda biliyorsunuz sadece kuvvetler paralelse ortaya bir çarpım çıkar. Yani bu durumda skaler çarpım bir sonuç ortaya çıkartır. Yani sıfırdan farklıdır diyelim. Değil mi? Bu durumda. Fakat iki kuvvet, bir F bir bir F iki yazalım şuraya. İki kuvvet eğer birbirine dikse, mesela burası F bir olsun, burası F iki olsun. Bu durumda şu cos theta'nın değeri theta doksan derecede, değil mi? Sıfır değerini alacağı için, yani cos theta sıfır olacağı için bunun sonucu sıfır olacaktır. Bu yüzden iş konusu aslında skaler çarpımın bir sonucudur. Ve bu yüzden de skaler çarpımla her şeyi iş konusunda ifade edebiliriz.
Tabii aklınıza şu gelebilir. Hangi durumda vektörel çarpım mesela önemli olacak gibi düşünceler ortaya çıkabilir. Biliyorsunuz bunu da A çarpı B sinüs teta olarak ifade ediyorduk. Bu arkadaşlar daha çok momentin, dönmenin daha doğrusu döndürmenin, örneğin radyal işlerin önemli olduğu durumlarda kullanılıyor. Ama dediğim gibi iş konusunda bizim için öncelikli olan ya da tek diyelim formül aslında bu formülasyondur. Peki birimini de çok kısa konuşalım. Şunu bu arada nasıl yazıyoruz onu da tekrar şöyle vektörel sistemde ifade edelim. Skaler çarpımla ne yapacağız? F çarpı delta R şeklinde ya da delta X formatında ifade edeceğiz. Burada kuvvetin birimini biliyorsunuz Newton olarak gösteriyoruz. Şurası Newton. E burası da metre. O zaman ortaya arkadaşlar Joule çıkıyor. Değil mi? Joule çıkıyor. Newton çarpı metre özetle bizim için Joule'dür. Hemen yandaki şekilde yapılan işi bulun şeklinde kolay bir soru sorulmuş. Deminki prensibi buna uygulayacağız arkadaşlar. Burada yapılan iş tamamen paralel kuvvetlerin yaptığı iştir. Doğru mu? Burada bir de yol olması lazımdı. Soruda vermemiş miyiz? Hemen bir kontrol edeyim. Şurada bir üç metre varmış. Şöyle yazalım. üç metre varmış. Bu abimiz üç metre boyunca buradaki süpürgeyi, elektrik süpürgesini sağa doğru sürüklerse yapılan iş nedir diye sorulmuş bize. Ne yapıyorduk? V vektörel olarak aslında bizim için, değil mi? Demin de yazdığımız gibi çarpı x yazalım buraya. Delta x yazalım. Delta R yazsak belki daha güzel olur ama böyle yazalım. Şimdilik. E bu durumda ne olur? F çarpı kosinüs otuz çarpı üç olacak. Doğru mu? E elli Newton kosinüs otuz çarpı üç. Buradan da cevabı yüz otuz joule olarak bulacağız. Gayet basit. Dediğimiz gibi bunun sinüs bileşeni skaler çarpım özelliği nedeniyle herhangi bir iş üretmeyecektir arkadaşlar. Peki iş kavramını anladık. Şimdi sabit bir işte ne oldu gayet açık. Peki eğer ortada değişen bir kuvvet varsa ne oluyor? Bu durumda iş nasıl ortaya çıkıyor? Onu da konuşalım. Bakın deminki iş nasıldı? Hani örnek olsun diye gösteriyorum. Demin yaptığımız iş nasıldı? Şurası F'ti, şurası X'ti. Sabit bir burada kuvvetimiz var. elli Newton'un cos otuz bileşeni. Biz ne yaptık bu durumda? F ile X'i çarptık. Yani aslında şu altındaki alanı taramış olduk, değil mi? Burası benim için iş olarak sembolize ediliyor. Peki şu soldaki gibi iş devamı, daha doğrusu kuvvet devamı değişiyorsa bu durumda iş ne olur diye düşünüyoruz. Bunu limit üzerinden açıklayabiliriz ama artık yani temel matematiği bildiğinizi kabul ediyorum. Temel olarak eğrinin altındaki alanı arkadaşlar biz biliyorsunuz neyle buluruz? İntegralle buluruz. Yani şuradaki işi, değil mi? Altındaki işi integralle buluruz. Bu yüzden çok basit bir ifadeyle V eşittir derim integral altında F derim, değil mi? F çarpı ya da fx diyelim. Fx çarpı dx derim, değil mi? Bu da ne oluyor?
X sıfırdan X sona kadar ne yapıyor? Hareket ediyor. Yani burada artık bu eğrinin grafiği neyse işte y burada bir grafik ifadesi olacak, denklem olacak. Bunu, bunun yerine yazdığınız zaman otomatik olarak ne yapıyorsunuz? Sonuca ulaşıyorsunuz, değil mi? Buradaki ifadeyi tabii üç boyutlu olarak da ifade edebiliriz. Ne yaparım? V toplam derim. üç boyutlu eğer iş yapılıyorsa, üç boyutlu bir hareket varsa fx dx artı integral formatında fy dy artı integral formatında fz dz derim. Burada tahmin edeceğiniz üzere f vektörünün vektörel ifadesi ne olur? Fx i artı fy j artı fz k olur. Aynı şekilde dr'nin de ifadesi dxi artı dy j artı dz k olur. Bunları skaler olarak çarptığım zaman enerjiye ulaşırım. Hemen basit bir örnek üzerinden de soruyu anlamaya çalışalım. Solda gördüğünüz gibi bir grafik verilmiş bize. Demiş ki işte buradaki iş nedir özet olarak. Ne yapıyoruz? Altındaki alanları hesaplayarak gidiyoruz değil mi? Önce buranın alanını hesaplıyorum. Ne oluyor? beş çarpı dört artı. Bir de burada üçgen var farkındaysanız. Bunu da alanını hesaplıyorum. beş çarpı şuradaki tabii bu sefer yol iki oluyor. Bölü iki oluyor. Ne etti burası? beş kere dört şurası yirmi etti. Şurası da beş etti. Yani yirmi beş joulmuş cevabımız. Hemen hızlıca kinetik enerjiye gelelim. Bizim için önemli bir konu da kinetik enerji. Kinetik enerjide ne yapıyoruz aslında? Yaptığımız işi hıza yansıtıyoruz. Yani hızla ilişkilendiriyoruz. Böylece birçok analizimiz kolaylaşıyor. Hemen basit şekilde şöyle düşünebiliriz. Öncelikli olarak kuvvet ifademizi hatırlayalım. Kuvvet neye eşitti benim için? F eşittir M çarpı I'da hatırlarsanız şöyle hatta gösterelim. Bunu nasıl yazabilirim aynı zamanda? M çarpı D V bölü D T değil mi? Bu şekilde türevsel ifadesini gösterebilirim. Hemen işi de ifade edelim. İş ne oluyor benim için? Toplam yapılan ya da uygulanan kuvvet değil mi? Vektörel olarak çarpı dr. Birbirlerinin yerine koyalım. Hemen işi yerine koyduğum zaman integral ifadesi içerisinde ne olur burası? M çarpı D V bölü D T olur. Bunu da çarpı D R yaparım. Bu ifadeyi biraz daha düzenlersem M dışarıda kalır. Doğru mudur? Burası ne olur? D V. Burası da D R bölü D T olur. E D R bölü D T benim bildiğim bir ifade. Bu aslında V vektörüne eşit. Şimdi biz iş konusuyla ilgilendiğimiz için ben V vektörünün sadece kosinüs bileşeniyle ilgileniyorum. Doğru mu? Ve bu kuvvetlerin birbirine paralel olduğunu düşünüyorum. Hızın ve daha doğrusu kuvvetin birbirine paralel olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda ivmenin. O yüzden teta açımız sıfırsa bu ifadede cos theta ne olur? Otomatik olarak bir olur, değil mi? Yani cos sıfır bir olur. O yüzden V vektörü V'ye eşit olur.
E son durumda ne olur? İntegral formatı içerisinde dv, hatta şöyle yazalım. V'yi önce yazalım, değil mi? V çarpı dv olur. E bunun da artık integralini alırsam ve şu sınır şartlarını belirlersem ne olur bunun sınır şartları? V sıfırdan V sona, değil mi? İlk hızdan son hıza gidiyor. Ne oldu? M V kare bölü iki V sıfır bölü V son olur. Ve bunları da birbirinden çıkarırsam ne olacaktır? V benim için şöyle yazalım. bir bölü iki M V kare bir bölü iki M V son kare eksi bir bölü iki M V sıfırın karesi, başka bir ifadeyle şurası benim için kinetik enerjideki değişimdir. Yani delta K'dır. O zaman bu da delta K'ya eşit olur. Bu şekilde ifade edebiliriz. Yani iş bizim için aslında kinetik enerjide yapılan enerji farkıymış. Enerji değişimiymiş ya da. Hemen bununla ilgili çok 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 temel bir soru çözelim. Demiş ki bize on iki Newton kuvvet üç metre çekilen cismin son hızı ne olur demiş. Kütlesini de altı kilo olarak vermiş. Neydi? W benim için eşittir delta K'ya, değil mi? Buradaki yapılan işi nasıl ifade ederim? on iki çarpı üç ile, değil mi? on iki yani F X aslında şöyle yazalım önce isterseniz. bir bölü iki M V sonun karesi. Hatta bunu biraz daha şu parantez içine alayım. Bu şekilde ifade edeyim, değil mi? Daha kolay olsun. Ne oldu? on iki çarpı üç eşittir bir bölü iki altı, değil mi? altı. Son hız ne olduğunu bilmiyorum. Değil mi? Onu arıyorum zaten. İlk hız da sıfır. Herhangi bir hız yok en başta. Buradan da arkadaşlar V sonu çektiğiniz zaman üç buçuk metre bölü saniye bulacaksınız. Evet, kinetik enerji aslında temel olarak bu kadar. Hemen diğer konuyla devam edelim. Gelelim yay enerjisine. Şimdi yay enerjisi yine kinetik enerjinin ya da daha doğrusu genel enerji formunun özel bir durumu diyebiliriz. Burada ne oluyor arkadaşlar? Grafikte ne göstermiş bize? Bunu geriye doğru sıkıştırıyoruz. Şimdi sıfır durumundayız. Sıkıştırdığımız zaman yay kendi sabiti boyunca bir enerji depoluyor. Doğru mu? Ve burada arkadaşlar Hooke kanun dediğimiz, burada bu arada bir tane O var, şu fazla olmuş. Kanun dediğimiz bir kanun geçerli. Hooke kanunu aslında basit anlamda şunu söylüyor bize. F eşittir K çarpı X. Yani Hooke demek lineer bir bağlantı var, lineer bir ilişki var. Eğim sabit demek. Yani ne kadar sıkıştırırsan o oranda sıkışır anlamına da geliyor. Buna Hooke kanunu diyoruz. K çarpı X olarak gösteriliyor. Tabii bu derse özel, yani şu konuya özel bunu eksi olarak düşüneceğim. Daha doğrusu eksi olarak düşünmeliyim. Niye eksi olarak düşünmeliyim? Çünkü kuvvete karşı yapılan bir iş var. Yani biz sıkıştırırken bu kendi sabiti, yani yay sabiti, burası yay sabiti kadar sıkışabiliyor. Bu aynı zamanda arkadaşlar rigidlik sabiti olarak da bilinir. E, rigidlik Rigidlik yay sabiti olarak da bilinir. Bunun değeri tabii ki ne kadar yüksekse kuvvetin de o kadar arttığını, yani cismin o kadar zor sıkıştırabildiğini söyleyebiliriz. Doğru mudur? Sonuçta bunu bıraktığımızda bir enerji ortaya çıkacak. Bunu da şu şekilde aslında ifade ediyoruz. V diyoruz yine aynı deminki ifadede olduğu gibi integral diyoruz, değil mi? Bu yayın yaptığı iş. Yayın yaptığı iş ne? Varsayalım sıfır konumundan x konumuna x kadar sıkıştırdık. O zaman ne olacak? Sıfır konumundan x'e bu bir anda serbest kalacak. Bu durumda eksi kx diyorum. Eksi kx diyorum. Bunu da arkadaşlar yolla yine, değil mi? Yani yol aldığı yolla dx ile tekrardan çarpıyorum. Çünkü benim için kuvvet neydi? Fx'ti, değil mi? Yine fx yapıyorum, dikkat edin. Kuvvet burada kx'e eşit. X'i de ben koydum. Şöyle bir ifade de yazabilirim ben. Şurası kx i'dir. Şurası da dx i'dir. Çünkü bir eksende sıkışma var, değil mi? Bir boyutlu bir sıkışma var. E sonuçta ne oluyor? Bu ifadeyi yazdığım zaman eşittir. Yay sabiti dışarıya çıkar. X, şuradaki i'ler zaten gidiyor. I kare oluyor. I kareler skaler çarpımında bire eşittir. Sonuç olarak x dx kalır. Değil mi? X dx kalır. E bu da ne oluyor? X kare bölü iki, değil mi? İntegral formatında sıfırdan x'e ve sonuç olarak değişim eksi bir bölü iki k x kare olarak gösteriliyor arkadaşlar. Bakın tekrar diyorum. Yay sistemden enerji çekiyor burada. Tamam, bu çok önemli. Enerji, enerjiyi çekiyoruz. Bu yüzden negatif olarak ifade ediyoruz. Yani burada yayın yaptığı işi aslında konuşmuş olduk. Peki bu konuyu da anladık. Hemen bir yana geçelim. Bir diğer konu arkadaşlar potansiyel enerji konusu. Potansiyel enerji konusu da aslında tabii burada potansiyel enerji derken yer çekiminin potansiyel enerjisinden bahsediyoruz. Çünkü iki tip potansiyel enerji var. Onu da konuşacağız. Varsayalım bir cisim var. Bu cismi yukarıda bir noktada tutuyoruz. Cisim şurada ve bu cismi aşağı doğru açısız şekilde ne yapıyoruz? Bırakıyoruz. Şimdi bu açısız şekilde dışarıya aşağı doğru bırakıldığında herhangi bir tabii ki hızı olmayacaktır. Yani ilk hızı sıfır olacaktır. Doğru mu? Ama ne olacak? Aşağı doğru bir M G'si olacak. Değil mi? Yer çekimi ivmesi olarak da bunu ifade edebiliriz. Peki aşağı doğru baktığımız zaman aldığı mesafe ne olacak? Buraya da hani X Y olarak düşünürsek D Y diyebiliriz, değil mi? D Y mesafesi diyebiliriz. Bu da aynı şekilde tabii ki yine aşağı doğru baktığı için M G fakat M G J olarak skaler boyutta bunu da D Y J olarak ifade edebiliriz. E bu durumda skaler çarpım kurallarınca ne olur? F J bileşeni M G J olarak ifade edilsin. Aynı şekilde D R bileşeni de, değil mi? Vektörel olarak tabii bunlar.
Ne yapacak? D Y J olarak ifade edilecek. Doğru mu? Bunların ikisinin yine integralini alıyorum. sıfır. Şu bu arada benim başlangıç noktamı sıfır yani olarak kabul ediyorum. Şu düştüğüm noktayı da D Y J son nokta olarak. Yani H olarak kabul ediyorum. Yani aslında ne yapmışım? Sıfırdan H'ye doğru bir hareket var burada. Sıfırdan H'ye düşündüm. Bunları yazdım. Değil mi? M G J çarpı D Y J. Yine J'ler birbirini götürdü. Bir yaptı. M sabit dışarıda kaldı. Doğru mu? Geriye sadece arkadaşlar aslında burada D Y kalıyor. Değil mi? M, G sıfırdan H'ye D Y kalıyor. E, D Y de dışarıya Y olarak çıkacak. E, bu durumda ne olur? M, G, Y sıfırdan H'ye, yani özetle uzun uzun yazmaya gerek yok. M G H olarak biz potansiyel enerjiyi gösterebiliriz. Bir de yayda potansiyel enerji durumu var arkadaşlar. Bu aslında yine yayla ilişkili fakat daha farklı yorumluyoruz. Demin yayın kendisini konuştuk fakat buradaki konuştuğumuz durum enerji dönüşümü olacak. Şimdi bakın direkt kitaptan bir görselle anlatmaya çalışayım size. Varsayalım en başta cismimiz burada. Bu cismimizi el ile x mesafesinde sıkıştırıyoruz. X mesafesinde sıkıştırdığımız zaman toplam enerjimiz potansiyel enerjiye eş duruma geliyor. Çünkü x kadar sıkıştırdık bunu, değil mi? X kadar sıkıştırdık. X'i maksimum miktarına getirdik. Maksimum miktarda sıkıştırdık. Bakın daha serbest bırakmadık. Devamlı bu tarafa doğru sıkıştırıyoruz bunu. Dikkat edin, enerjimiz arttı. Neyimiz arttı? Potansiyel enerjimiz ve yani toplam enerji burada potansiyel enerji eşit oldu daha doğrusu, değil mi? Şöyle yazalım. U potansiyel eşittir V toplam oldu. Ondan sonra yayı bıraktık. Yayı bıraktık. Sadece x kadar mesafe, mesafe kat etti. Bu durumda ne oldu? Potansiyel enerji bir bölüm enerjisini kinetik enerjiye verdi. Yani burada aslında U potansiyel artı kinetik enerjimiz V toplama eşit oldu. Yani bu enerjiler kendi aralarında bölüştüler. Tamamen x sıfır konumuna geldiğinde ve yay öbür tarafa doğru hızla gittiğinde ne oldu? V toplam burada sadece kinetik enerjiye eşit oldu. Burada arkadaşlar pozitif bir değişim var. Çünkü yapılan işi konuşuyoruz. Tamam mı? Yani elastik potansiyel enerjinin kinetik enerjiye nasıl dönüştüğünü konuşuyoruz. O yüzden buradaki enerji pozitif olacaktır gün sonunda. En güzel örneği de mekanik saatlerdir. Biliyorsunuz mekanik saatleri kurarsanız kurduktan sonra işte atıyorum yirmi dört saat boyunca çalışırlar. Değil mi? O yaydaki enerjiyi devamlı olarak kinetik enerjiye çevirirsiniz. Bu aslında yayda biriktirilen elastik potansiyel enerjiye en önemli örnektir diyebiliriz. Şimdi gelelim esas konumuz olan enerjinin korunumuna. Kinetik ve potansiyel enerji anlatma sebebimiz bu konuya ulaşabilmek. Şimdi burada iki tip aslında kuvvetimiz var. Korunumlu kuvvet ve korunumsuz kuvvet olarak ifade ediliyor. Korunumlu kuvvet dediğimiz zaman kitaptaki ifadesiyle kuvvet tarafından yapılan iş yoldan bağımsızsa korunumludur olarak ifade ediliyor. Örneğin yer çekimi ya da yayın sıkıştırılması. Yer çekiminde biliyorsunuz bir yükseklik var. Bu yükseklikten düşmek zorunda ya da yer sıkıştırıldığı zaman Bütün enerji yayda birikiyor. Bu, bu tarz e, kuvvetin özellikle bakın bir yöne bağlı olduğunu görüyoruz. Bu gibi durumlarda kuvvetin korunumlu olduğunu görüyoruz otomatik olarak. Yani başka bir ifadeyle burada da not aldık. Bakın mekanik enerji toplamı sabit kalır. Dönüşüm olabilir ama her zaman mekanik enerji içerisinde bir enerji toplamı olur. Fakat sistemin bir de iç enerjisi vardır. Bunu E I ile gösteririz. Internal enerji olarak çevriliyor survey'de. Sistemin iç sıcaklığı ile ilgilidir. Ve bu da aynı şekilde sürtünmeyle ilgilidir. Gerçek hayatta biz korunumlu kuvveti çok görmüyoruz. Korunumsuz kuvveti, yani sağdaki durumu daha fazla görüyoruz. Çünkü korunumsuz kuvvette bakın kuvvetin ürettiği kinetik enerjinin bir bölümü cisme aktarılır, bir bölümü yüzeyde kalır. Burada güzel bir örnek verilmiş. Bakın kitabı bu noktadan bu noktaya götürüyorum. Yani B çizgisi boyunca gidiyorum. Bir de A çizgisi boyunca dönerek gidiyorum. Ve burada yaptığımız işlerin farklı olduğunu görüyoruz. Çünkü yapılan kinetik enerji, burada potansiyel enerji yok. Kinetik enerji ne yapıyor? Burada bir bölümünü cismin kendisine aktarıyor. E iç cisim diyelim buna. Bir bölümünde kime aktarıyor? E iç enerji yüzeye aktarıyor. Bu yüzden biz yüzeyi sıcak olarak hissediyoruz. Bu tarz kuvvetlere ise korunumsuz kuvvet diyoruz. Ve tabii ki tahmin edeceğiniz üzere A'da yapılan iş daha uzun olduğu için burada daha fazla enerji harcanacaktır. Oysa ki bizim korunumlu kuvvetteki beklentimiz neydi? Yoldan bağımsız olsun. Her durumda aynı enerji harcansın. Yani kuvvet dönüşümleri tamamen birbirleri için harcansın. Örneğin kinetik enerjiden potansiyel enerjiye dönüşsün. Ama burada ne oluyor? Mekanik enerji dediğimiz sadece kinetik, bakın mekanik enerji genel olarak kinetik enerji ve potansiyel enerji olarak tarif edilir. Ama burada dediğim gibi bir de sürtünme işin içine giriyor ve bu enerjiyi biz ne yapıyoruz? Kaybediyoruz. Mekanik enerji korunmamış oluyor. Bu yüzden de bunlara korunumsuz kuvvet ismi veriliyor. Kavram bu. Yani temeli bu. Şimdi devam edelim. Bunlarla ilişkili olarak da izole olmayan ve izole olan sistemler var. Şimdi izole olmayan sistemlerde deminki konuştuklarımızla ilişkili olarak enerjinin bir bölümünün korunmadığını ve dışarıya farklı şekillerde aktarıldığını, yani enerji kayıpları olduğunu görüyoruz. Şimdi biz enerjiyi en başta iş olarak biliyorsunuz tanımladık değil mi? Yani work değil mi? Work V olarak gösteriliyor. Work. Bunu biz devamlı olarak mekanik ve dinamikte kullanıyoruz ve iş olarak çeviriyoruz aslında. Ve tamamen bu kuvvetle ilişkili. Değil mi? F X ile ilişkili. Tamam. Bu kafamızın bir kenarında dursun. Fakat biz bunu yaptığımız zaman her zaman F X'te kalmıyor. Tabii bu iş e, kinetik enerji olabilir ya da potansiyel enerji olabilir bu arada. X de çünkü kuvvetle ilişkilidir. Fakat her zaman burada kalmadığını görüyoruz. Tamam mı? Mekanik olarak kalmadığını görüyoruz. Mekanik dalga, ısı, kütle transferi, elektrik transferi ya da elektromanyetik radyasyon olarak çıktığını görüyoruz.
Bakın burada örnekler var. Mesela iş esnasında şu sürtünme nedeniyle dışarıya aktarılan bir enerji var demiş. Ondan sonra burada radyonun mekanik dalgalarla yaydığı, dışarıya verdiği bir enerji var demiş. En fazla karşımıza çıkan gerçek hayatta ısınan kupalar, pardon soğuyan kupalar. Burada gördüğünüz gibi ne oluyor? Enerji özellikle şuradaki metal e, kaşık tarafından enerjiyi dışarıya yayıyor, ısı olarak yayıyor. Benzerlerini diğerde de diğer taraflarda görüyorsunuz. İşte örneğin enerji özellikle lambadan ne yapıyor? Elektromanyetik dalga olarak, değil mi? Yani elektromanyetik radyasyon olarak yayılıyor ve kayboluyor. Yani devamlı bir kaybımız var. Bu aslında termodinami ve ısı transferinin de temel konusudur. Özellikle mühendislik okuyacak arkadaşlar bunu çok derin şekilde ısı transferi ve termodinamik derslerini görecekler zaten. Fakat burada da böyle bir giriş yapılıyor. Fizik bir dersinde yani bir giriş yapılıyor. Bakın burada diğerlerini uzun uzun anlatmayacağım. Bakın burada ne oldu? Bizim kinetik enerjimiz, potansiyel enerjimiz ve iç enerjimiz, yani sistemin daha doğrusu e, cismin sıcaklığını, e, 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 iç sıcaklığını etkileyen enerji toplamı burada gördüklerimize eşittir. Yani bütün bu kayıpları topladığımızda aslında sistemin toplam enerjisini buluyoruz. Tamam mı? Bu izole olmayan sistemler. Yani dışarıya bir şekilde e, iş harici, mekanik enerji harici diyelim verdiğimiz ısılar bizim için izole olmayan sistem oluyor. İzole sistemlerde ise mekanik enerji her zaman korunuyor arkadaşlar. Tamam mı? Net. Mekanik enerji her zaman korunuyor. Yani bunu nasıl ifade edebilirim mekanik enerjiyi? Delta E, delta U diyelim, potansiyel enerji artı delta K kinetik enerjinin toplamının sıfır olması lazım arkadaşlar. Yani her zaman kendi içlerinde tabii ki bunların değişiklik olabilir. Potansiyel enerji kinetik enerji, kinetik enerji potansiyel enerjiye bir şeyler verebilir. Ama toplamda enerjimiz sıfır. Bir de bununla ilgili olarak korunumsuz kuvvetler için mekanik enerji değişim var. Aslında en çok bu denklemi kullanacağız diyebiliriz. Bakın burada da işin içine iç enerji giriyor. Ne dedik? İç enerji varsa, değil mi? İç enerji varsa sürtünme vardır. Sürtünme varsa bizim kuvvetlerimiz korunumsuzdur. Değil mi? Yani üstte bakın sadece mekanik enerji var. Bu yüzden bu korunumlu. Fakat burada iç enerji işin içine giriyor. Sürtünme de var. Bu yüzden korunumsuz olarak ifade ediyoruz. Hatta yani çok basit bir ifadeyle delta K artı delta U eşittir. Bunu bu tarafa atarsak ne olur? Delta E iç enerji olur, değil mi? Bunu da aslında duruma göre sürtünme olarak düşünebiliriz. Bakın zaten negatif farkındaysanız, değil mi? Bunların toplamı negatif olarak ifade ediliyor. Bazen dışarıdan kuvvet de gelebilir. Bu da mümkün. Bu da mümkün. Kuvvet geldiği zaman da toplam durumu şöyle ifade ediyoruz aslında. Diyoruz ki Hatta yay sabiti de olsun. Yani elimizde bütün mekanik aslında kuvvetler olsun. Tamam mı? Bütün mekanik kuvvetler olsun. Şu şekilde ifade edebiliyorum bunu. Diyorum ki delta K artı delta U artı delta yay, değil mi? Bu yay sabiti. Şuna U, Y diyorum. Bunların hepsinin toplamı da aslında sisteme verilen enerji E giriş diyebilirim buna. Eksi E çıkış. Dediğimiz gibi burası ne olabilir? Mesela E giriş için konuşalım. E giriş, burası bir delta E oldu, değil mi? Giriş çıkış. Bu ne olabilir mesela? Sisteme en başta uygulanan kuvvet olabilir. Mesela sistemde bir F X olabilir. Ya da F, F X yazalım. Uzatmadan basit şekilde gösterelim. F X olabilir. Burada E çıkış ne olabilir? Demin de konuştuğumuz gibi sürtünme kuvveti. Değil mi? F sürtünme diyelim. F sürtünme çarpı X diyelim. Ne oluyor? Tabi burada F sürtünme dediğimiz zaman F statik sürtünme katsayısı olarak anlaşılabiliyor. O yüzden biliyorsunuz biz bunu nasıl ifade ediyoruz? Bu şekilde ifade ediyoruz, değil mi? Şöyle küçük F gibi ifade ediyoruz. Çarpı X. Ama bu ne olacak? Eksi olacak arkadaşlar. Güzel. Bunu da anladık. Şimdi bunlar hakkında da çok ufak iki tane soru çözüp iş enerji konusunun tamamen konu anlatımını bitirelim.